Güzel ahlak konusuna giriş yaparken derse sınıfa iki soru sorarak başlayabiliriz. Bu iki soruyu şöyle özetleyelim. Konumuz zaten dinle güzel ahlak arasındaki ilişkiyi irtibatlandırmak. Sınıfa öncelikle şu soruyu sorarız. İslam dininin emrettiği fakat bizim kötü ahlak olarak kabul ettiğimiz herhangi bir davranış var mıdır? Sınıftan muhtemelen çok büyük ihtimalle bir cevap gelmeyecektir. Yani olumsuz bir cevap gelmeyecektir. Yani İslam dininin emrettiği fakat bizim kötü ahlak diye kabul ettiğimiz bir görüş, bir fikir, bir davranış yoktur konusunda bir mutabakat sağlanacaktır. Bunun ardından bunun tam tersi bir soruyla devam ederiz. Yani İslam dininin yasakladığı fakat bizim iyi ahlak olarak kabul ettiğimiz bir davranış var mıdır sorusunu bunun üstüne sorarız tekrar sınıfa. Yine bir mutabakatla hayır öyle bir şey de yoktur cevabı gelecektir. Buradan biz sohbeti devam ettirerek, öğrencilerle bu konu hakkında müzakere ederek, belki küçük bir beyin fırtınası tarzında bir müzakere yaparak şu sonuca varırız sınıfla birlikte. Demek ki din güzel ahlaktır. Yani onun emrettiği her şey bizim güzel ahlak olarak kabul ettiğimiz şeyse, yasakladığı her şey de bizim kötü ahlak olarak kabul ettiğimiz her şeyse, demek ki din eşittir güzel ahlaktır deyip bütün bundan sonra onun üstüne yükleyeceğimiz konuları, üniteleri, kazanımları bu mutabakat üzerine bina edebiliriz. Bu bizim derse öğrencilerle aynı noktada birleşip derse devam etme konusunda büyük bir avantaj sağlayacaktır öğretmene.
Bu konuyu lisede ben işledim hocam. Lisede öğrencilere İslam'ın emrettiği herhangi insanın zararına olan herhangi bir kötü bir şey var mı diye sordum mesela. Veya İslam'ın yasakladığı insanın faydasına olan iyi bir şey var mı diye sordum. Bunlarla ilgili genelde öğrencilerin cevabı düşünüyorlar ve yok diyorlar. Aslında bu insanın aklına şeyi getiriyor. Aliya'nın şu sözünü getiriyor. Benim için İslam iyi, güzel, asil ne varsa onların diğer adıdır diyor Aliya.
Evet.
Bunu akla getiriyor.
Yani aslında dersin başı.
Güzel bir giriş etkinliği oluyor bu.
Tabii derse girişte İslam'ın günlük hayatta ne ifade ettiğini, bir kişi için ne ifade ettiğini, sadece ibadetlerden veya teorik bilgilerden ibaret olmadığını, pratik hayatta da güzel ahlakın ta kendisi olduğunu öğrenciye verebilmemiz için bu tür bir yaklaşım çok önemli dersin başında hocam.